Herkese merhaba dostlarım, ben Ercan, bu ikinci kanaldayım artık, bundan sonra beni buradan takip edersiniz, dostlarla birlikteyim. Arkadaşlar şu anda bir oyundayım ve bu oyun bizim için yapılmış. Ne diyor burada? O ekibi kaçırıldı. Aman tanrım, ben niye buradayım o zaman? Bu bir hayal mi rüya mı anlayamadım ama hemen yola koyul ve zorlukları atlat diyor. Allah Allah. Dostların Osman T P C, Faruk T P C, Ercan Öz. Allah Allah, bu ben miyim lan? Aa, yardım eyle gerçek O S ekibini kurtar, başarılar demiş. Aa, bu ne diyor? Aa, Faruk T P C diyor, O S ekibi kaçırılmış diyor. Hadi canım, ciddi misin lan? Osman ne diyor? Oyun safını kurtarmalıyız diyor. Allah Allah, beni kim kurtaracak lan? Ercan Öz ne diyorsun Faruk sen? Allah Allah, ne diyorsunuz oğlum, siz kafayı mı yediniz lan? Evet, hemen oyuna başlayalım abi. Şekerlerin üstüne atlamayı. Ay, aşağıda büyük bir kazıklar var bizim için. Bekliyor ve hızlı bir şekilde ilerlememiz lazım. Ay benim resmim. Aa, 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 ne oluyor lan? Ölmüş diyor. Kim ölmüş? Ne oldu belli değil. O Osman ne diyor? Oyun safı bunu size kim yaptı diyor. Oğlum adam ölmüş lan. Crazy Boy X yardım ee, şey yaptı diyor. Aa, bu ben. Ne haber? Eski ben. E, Ercan Öz bu da ölmüş diyor. O ana ulan bunun içinden geçen karanlıklar prensi. Bunun bildiğin adamın prensi kalmamış ki ya. Eyvah eyvah. Abi bu çok tehlikeli kazık. Ay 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 ay. Oh, abi çok şanslıyım. Bu bir kesin rüya olmalı. Hemen zıplamalıyım. Evet, ben ne diyorum? Of of diyor. Ne, ne oldu ya Fatih? Ne kadar kaldı diyor. Ne bileyim ben diyor ya. Daha var diyor Osman'da. Oğlum siz kafayı mı yediniz lan? Ben buradayım oğlum. Sizi kim kurtaracak? Ben mi kurtaracağım sizi lan? Bu ne lan böyle? Kocaman kocaman dedi. Lan. Deryaymış. Derya da burada. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi ah! Kendi Abi kendimi kurtarmaya giderken öldüm ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Gerçekten kendimi kurtarmaya. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Neyse geri geldim ya. Ay çok korktum ha. Bir an var ya, oyunun üstünde buldum ki. Ben en iyisi konuşmasam mı? Ha? Yani konuşmasam mı? Konuşmasam sanki daha iyi oynayabilecek gibiyim ama. Hey, yardım edin, yardım edin, help me. Oh tamam, geri geldim. Abi at, ölmeden atlam. Tövbe estağfurullah. Ben burayı kesiyorum abi, tamam mı? Ben bir saat uğraşayım burada, geçeyim bundan sonra. Evet arkadaşlar, dünden beri burayla uğraşıyorum, anca geçebildim. Ya vallahi helal olsun bana. Ne oldu lan? Dikkat et, aşağısı e, dikenli doldu. Oğlum dikenli kazık lan. Tamam Faruk diyor bu da ya. Aa ben geçmişim lan. E, ne diyor bu? E, hadi gelin diyor. Helal olsun lan bana. Burada ne oluyor lan? Ercan kim yaptı bunu sana? E, Ökteyi maskeleri yardım var. Ne diyor lan bu? Kafası uçmuş lan diyor. Harbiden kafası yok ha onun. Osman sen ne yapıyorsun lan? Ne diyor? E, caniler asmışlar çocuğu diyor. Aa yazık yazık yazık. Ne oluyor lan? Adamı asmışlar arkadaşlar, asmışlar. Evet gene kazıklı bir e, yoldan geçiyoruz. Tamam burayı hallettik ya. O ben uzun bir cümle konuştum ha burada. Ne diyorum abi? Daha en başta bu kadar çok kötü öldülerse ileride neler olmuş olabilir düşünmek bile istemiyorum. Aynen ya demiş Faruk da üzülmüş. Ey, ey, ey. Oğlum siz kafayı yemişsiniz, ben buradayım. <laughs> Ben buradayım ya. Arkadaş bu iş iyice Enes Batur'un hayal mi gerçek mi filmine döndü ya. Yaparsın yaparsın ben buraya geçebileceğimi sanmıyorum diyor. Ben de nokta nokta demişim ha. Ben tabi geçerim ha burayı ya. Kendime nokta nokta koyduysam çekil lan Faruk, Allah cezanı versin senin oğlum. Ne işin var lan? Dikkat edin diyor bir de ya. Geçmişsin oraya, önümü kapatmışsın ya. Arkadaş bu da böyle gökyüzünü nedir böyle ya? Havada kasvetli bir hava var. Kar mı yağacak ne yağacak belli değil ya. Neyse kendi bölümümü tamamlayayım abi. Ne yapayım Ercan bu? Ee, elim azıcık yandı ıh demişim. Elim yanmış. Allah Allah, ben niye hissetmedim? Osman'ın rahatlığa bak arkadaş ya. Bu ne diyor ya? Of dikkatli ol Ercan diyor ya. Abicim ben bir şey yapmadım ki ya. Siz kafayı yemişsiniz ya. Sizi kim kaçırmış? O abi merak ediyorum. Oyunun sonunda nerede olduğumu çok merak ediyorum. Umarım tamamlayabilirim yani. Bu dünden beri oynuyorum. Bu nasıl bir oyundur arkadaş? Yapacağınız sizin şeye tükürem ya. Evet neyse ki Allah'tan burayı hızlı bir şekilde tamamlıyorum abi. <laughs> Tamam ne oldu abi? Ne diyor Osman? Denge lazım burada, dikkatli geçin diyor. Tamam Osman diyor, tamam diyor arkadaş ya. Den ne dengesi arkadaş? Yürüyün gidin işte ya. Puh. Oğlum sen bile sen sende bir iş var oğlum Osman, sende bir iş var. Yani sana değdiğim anda ölüyorum arkadaş ya. Dünyaya bile geri gelemiyorum ya. Nasıl bir ölümü tatlıysam artık çok tatlı geldi. Çekilin lan, çekil Allah'ım ya Rabbim ya. Çekilin oğlum, çekilin. Lan bu nereye basacağız anlamadım ki ben bunda. Lan oğlum bunda beyaza mı basacağız siyah mı basacağız anlayamadım gitti ya. Osman bir yer aç lan. Ulan koskoca Osman şeyini koymuşlar ha. Ne diyor lan bu? Aman düşme Faruk diyor. Ne zormuş ya diyor Faruk daha. Sanki çok zor bir yerden geçiyormuş gibi lan. Nereden geçeceğiz arkadaş ya? Çekil lan çekil ha. Benim resmimi koymuşlar gene. Helal olsun var ya çocuklara. Abi bu ne çok koymuşsunuz bunu ya. Piyano gibi yapmışsınız Osman'ın arka tarafını ya. Bu ne diyor? Eee dikenler çok korkunç diyor. Çok korkunç da bu oğlum lan. Aa arkadaş ya. Geldik gene buraya. Ah tamam hadi hadi bakayım. Ne? Gelsenize diyor. Geliyorum lan. La çekilin lan! Oğlum ondan nasıl kaydım ha öyle. Hadi Faruk diyor, bak gene düştüm ha. Az kaldı dayanın diyor. Oğlum ben buradayım lan. Benim bu arada saçlar maçlar gitmiş ha. Oo. Lan benim kocaman portremi yapmışlar da gözlerim ateş ediyor ha. Gene mi lan? Gene mi bundan oğlum? Bunu hiç üşenmediniz mi? Allah cezanızı vermeye sizi. Puh! Gene öldük. Neyse ki tamamladık ha. Kendim de ateş ediyorum ha. Hey çekilin. Ne oluyor lan burada? Ne diyor? Bu ne diyor lan? İçsem mi acaba diyor. İçme diyor. Aha ne oldu lan? Agabalone diyor. Oğlum ne nasıl tanıdı lan? Kafası bile yerinde yok adamın ya. Anam iskelete bak nasıl yanıyor. Cayır cayır yanıyor, iskelet yanıyor. Evet çekilin beyler ben geldim. Ne oluyor burada? Evet ne diyor? Sizce bu güvenli mi diyor. Ee, önden ben diyor. Yürü gidin lan. Önden ben gideceğim. Aaaa! Oğlum dur. Allah cezanızı vermeye. Oğlum durmadan kaptırdım gittim ya. Bileydim dururdum ya. Bana niye söylemediniz oğlum yukarıda bariyer olduğunu ya? Bu ne ya? Ha, gene öldük iyi mi? Ulan bir yeri geçemedik ha. Rezil olduk ya. Şu an var ya oynayanlar diyor ki lan Ercan abi ne kadar ezik oynuyor ya. Oğlum bak bu sefer geçeceğim ha. Bu sefer affı olmayacak bu işin. Hadi bakayım. Oğlum o kadar geniş yapmış adamlar ha. E ya, oh, wait, wait, wait. Tamam ha. Faruk koymuşlar gene buraya da iğrenç iğrenç bakıyor ya. Çekile çek elini çek elini. Allah'ın kokuşmuşu. Çek elini. Evet devam devam ediyoruz abi.
Ah, şurayı da tamamlarsak galiba. Galiba oğlum Allah cezanızı versin sizin. Kaç metre yaptınız lan? Oğlum arabayla mı gidiyor zannettiniz burayı lan? Yürüyerek gidiyoruz, yürüyerek. Zıplaya zıplaya bacaklarım ağrıdı, eklem ağrılarım kopacak neredeyse ya. Sonunda geldik ha. Puh! Allah cezanızı vermesin. Çekilin lan, geldim ben gene lan, ne oldu lan? Koş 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 diyor, tamam diyor. Ha ne oldu, niye koşuyoruz abicim ya? Şöyle lay lay lom lay lay lom gideceğiz işte abicim ya. Ha bu kadar basitti bak oğlum, ne kadar çok şey koymuşsunuz ya. Ne oldu gene ya, dikilmişsiniz ya. Sanırım o kapının ardındalar diyor. Of yine mi kaydırak diyor. Az kaldı Faruk diyor. Tamam he he ya. Ne oluyor lan orada? Eee çekilin oğlum lan. Allah cezanızı vermesin. Oğlum çukura düştük ya lan. Oğlum or ona lan ne kalabalık var lan orada. Şş, alo. Ne oluyor lan? Şşt, wow, ne yapıyorsunuz lan? Zormuş ya diyor. Ben ne diyorum abi, iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi? Oğlum bu ne lan? Ah bulduk sizi diyor. Oğlum bu dünya adam var lan bu. Lan ben de kendim kaybettim zannettim. Allah cezanızı versin. Sizin için mi geldim lan ben bu kadar yolu? Ha? Sizin için mi geldim ben bu kadar yolu? Ben kendimi arıyordum. Ben neredeyim? E, ben neredeyim? Bana nerede oğlum söyleyin. Bana ne? O ne lan? Bu ne oğlum? Ana oğlum bak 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 bunlar kaçırmışlar. Siz kimsiniz oğlum benim O S ekibini kaçırıyorsunuz lan? He? Ulan O S ekibi deyince ben kendim kendim zannettim ha. Oğlum milleti kurtarmak için uğraşmışız ya. Yemin ediyorum arkadaşlar boş yere bu kadar kendimi yormuşum ya. Bu ne lan, buraya kapı koymuşsunuz oğlum. Bildiğim buklu yer la burası. He, ben burada niye atlamadan geçtim? Neyse arkadaşlar ben gidiyorum ya. Vallahi ben kendimi kurtaracağım diye oynadım ya. Kendimi kurtaracağım diye oynadım. Başkalarını kurtarmak için uğraşmışım ya. Ben gidiyorum ya. Hadi bay bay.